Evet, Babacan S K'dan Yusuf ve Mehmet'le birlikteyiz. Beyler, keyifli bir mücadele almasını bildiniz, farklı bir galibiyet. Neler söyleyeceksiniz?
Abi mücadele evet keyifliydi ama biz oyundan yana biraz şanssızdık. Çünkü rakip takım çok sert oynuyordu bize karşı yani. Hocamız da elinden geldiğince zaten fauller vermeye çalıştı. Şu an her şey yolunda. İnşallah diğer maçlarda kazanırız.
Teşekkürler Mehmet. Yusuf, sen neler söyleyeceksin?
İyi oynadık. Yani güzel bir maç yaptık. Hatalarımız vardı illa ki herkesin herkesin hatası olduğu gibi. Böyle güzel galibiyetti. Yine sert oynadılar ama üstesinden geldik. Maç almayı başardık.
Peki Yusuf, bu karşılaşma için kendi performansını nasıl değerlendireceksin?
Yani iyi oynadım ben de. Tabii çok hatam vardı. Buna bakarak paslar olsun, şutlar olsun. Hata yaptık ama iyi oynadık takım halinde.
Peki takımın en zayıf halkası kim sence?
Vallahi onu bilemem şimdi.
Peki iyi oynayan kim o zaman takımın?
Kaptan.
Kap kaptana mı bırakıyorsun?
Mustafa. Hı hı.
Evet, peki sence hangisi? Kim? İyi, kötü.
En kötü oynayanı seçmek istiyorum. Yusuf Tapçı kardeşimiz. Çünkü evet, çünkü pas vermesi gerektiği yerde şut çekiyor kendisi.
Takımın zayıf halkası mı diyorsun?
Şut çekmesi gereken yerde de hiçbir şey yapmıyor. Pas dahi vermiyor.
Peki takımın iyi oyuncusu?
En iyi oyuncusu kaptan diyelim, takımdan kovulmayalım o zaman.
Herkes kaptana atıyor bugün. Güzel oyunu.
Takımdan kovulmamaya çalışıyoruz. Antalya fırsatını kaçırmak istemiyoruz.
<laughs> Evet, teşekkür ediyorum. Beyler, önünüzdeki maçlarda başarılar. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.